Doğa nereye gidiyorsun? Doğa'nın bugün 4 yaş aşısı var. Doğa. Hangilerini giyelim? Aa, şunlar çok güzel değil mi?
Evet.
Bunları mı giysek bunları mı?
Bunları.
Bunlar çok güzel değil mi? Bayramda almıştık Doğa bunları. Hadi giy bakalım.
Ya gözlüklerini ister misin?
İstemem.
İstemez misin gözlüklerini? Vereyim.
Yok.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok.
Doğa sen ne aşısı olacaksın? Hı? 4 yaş aşısı mı? Yaptın mı ya? Şurada bekle beni o zaman. Ben de ayakkabılarımı giyeyim, olur mu?
Ama sen de düğme ayakkabılarını giy.
Ben ne ayakkabılarımı?
Düğme ayakkabı.
Düğün ayakkabısı mı Doğa bu? <laughs> Doğa, sen kaç tane aşı olacaksın biliyor musun?
Kaç tane?
Kaç tane biliyor musun?
Bir tane mi?
Kızamık.
Hayvanların
Kızamıkçık.
Hayvanların yemeği var sana.
Anne kaç tane aşım var?
Aa, hayvanların yemeğini de verelim mi?
Anne kaç tane aşım var? Anne.
Anneciğim bilmiyorum tam olarak.
4 tane. Biliyor musun sen? Hadi gidelim.
Hayır.
Ne?
4 olmazsa bana olmaz.
Ne olmazsa?
4 olmazsa bana olmaz.
4 tabii ki, sen de. Sen de 4 yaşındasın değil mi? Hadi. Dikkatli, yavaş yavaş. Nasıl iniyoruz da? Evet. Bekliyorsun beni değil mi kızım? Doğacığım. Yavaş, önüne bak. Yavaş. Evet. Aferin sana ya. Şu hayvanların yemeğini de verelim mi?
Olur.
Bekle. Gel bak.
Neden buraya koydun arabayı?
Burası gölgeydi, onun için buraya koydum. Hadi gel. Doğa Eliz.
Arabada duracağım ben.
Doğa Eliz.
Sen arabada
Araba sıcaktır ama belki. Doğacığım hadi gel, başladık.
Ağzın
Sildik. Daha aşı olmaya geldi.
Daha heyecanlı mısın?
Doğa.
Koşuyor.
Doğa. Aşı olmaya mı geldin?
Daha sen küçükken, bebekken, yeni yürüyorken buradan koşa koşa gidiyordun.
Doğa Eliz. Evet.
Biz seni tutamıyorduk.
Geliyordum biliyor musun buraya? Hadi.
Daha kimse yok galiba.
Biraz ağrı yapabilir kolunda. Haberiniz
Hadi
Heyecanlı mısın daha?
olsun.
gel aşkım.
Gel boyuna kilona bakacağım. Şimdi bir şey yapmayacağım fıstık. Gel çık bakalım. Ayakkabılarım da çok güzelmiş.
Kaç kilo geldin daha? Oo, kilo almışsın biraz.
17 kilo. Gel. Boyuna da bakalım. Gel.
Anneciğim yaslan duvara.
Gel duvara yaslan.
Unuttun mu sen?
111. Şimdi siz burada bekleyin. Ben hazırlayıp geliyorum.
Doğacığım oturabilirsin oraya. Şuraya bak, koltuğa.
Oraya mı oturacağım? Tamam oraya.
Tamam hadi oraya otur. Ne varmış burada ya?
Bununla bebek. Bununla sen bebekken biz buraya geliyorduk Doğa. Buraya uzanıyordun sen. Biz bununla böyle bebeklerin boyu bununla ölçülüyor bu cetvelle, boy cetveliyle.
Evet, şu cetvelle. Kalk ama.
Bebekken seni onunla ölçüyorduk ama şimdi yürüyebildiğin için duvar metresiyle ölçüyor. Boyunu mu?
Heyecanlı mısın?
Ya daha biliyor ki zaten. Böyle minicik şöyle bir sinek ısırmış gibi bu kadar. <laughs> Sen bebekken bile oho kaç kere aşı oldun. Aşı bizi...
Ağlıyor muydum?
Yok çok ağlamıyordun. Aşı bizi ne yapıyor? Hastalıklardan koruyor. Değil mi?
Evet.
Evet.
Değil mi daha?
Hastalıklardan koruyor.
Evet arkadaşlar.
Hasta olmamamız için, hasta olmamak için ne yapmalıyız?
Burası bizim sağlık ocağımız.
Aşı olmalıyız, değil mi?
Olmalıyız.
Ellerini ağzına sürme anneciğim.
Sizin aşı mı vardı?
Evet, çıkalım mı?
Doğa.
Babası Doğa'yı kucağımıza alalım. İki koldan iki farklı aşımız var.
Tamam. Annesi çeksin bize, olur mu?
Tamam.
Doğa.
Evet.
Başka aşın yokmuş. Bitti.
<laughs>
Acıdı mı çok?
Yok.
Nereye gidelim peki şimdi?
Parka.
Parka mı?
Evet.
Markete gidelim mi?
Hayır, parka.
Park şu an çok sıcak ama anneciğim.
Çok sıcaktır ama bak güneş vuruyor.
Elektrik çarpar bize.
Gel, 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 açıyorum mu?
O taraf açılmıyor.
Biraz serinlemesini bekleyelim, olur mu?
Açılıyor, açılıyor.
Bak yanıyoruz şu an. Bir de kolum biraz şey olsun.
Evet. Çok sıcak.
Öyle gidelim. Şimdi bir dondurmayı hak ettin mi sanki?
Dondurma mı alalım?
Anne Twister olsun. Ya da
Twist.
Twist ya da şey de alabiliriz istersen.
gökkuşağı.
Geçen gün eniştenler almıştı ya sana.
Gökkuşağı.
Oradan da alabiliriz.
Nerede?
Hani oturup yemiştiniz ya.
Hayır, ondan istemiyorum ben.
Tamam, bakalım karar veririz.
Gökkuşağı istiyorum.
Tamam.
Tamam hadi.
Gök.
Bitti şükür.
Ben sadece biraz heyecanlanıp korktum galiba, değil mi? Çok acımıyor. Biraz acımıştır.
Doğacığım ne kadar
Böyle
Ama
acıdı?
çok acımamış.
çok çok acımadı.
O zaman bay bay yap hadi.
Böyle biraz sinek ısırığı gibi mi acıdı? Ben sana söylemiştim o.
Ben bebekken ağlıyor muydum bazen?
Yo, hiç ağlamıyordun. O zaman çünkü bilmiyordun.
Nasıldı suratım?
Gülüyordun. Çünkü o zaman...
Nasıl gülüyordum?
<laughs> Çünkü agıcık gıgıcık gülüyordun. Çünkü o zaman aşının ne olduğunu bilmiyordun. Bebektin ya. Biz seni kucağımıza alıp arabana koyup getiriyorduk. Aşını yaptırıyorduk. Sen anlayamıyordun büyük olmadığın için.
Anne bebek arabamda mı yapıyorduk yoksa bir?
Yok, kucağımıza alıyorduk biz seni.
He. Neremden yapıyorlardı bebekken?
Yine kolundan ve ağzından damla olarak yapılanlar vardı ilaç şeklinde.
Yine kolunla. Evet.
Onları ağzına damlatıyorlardı. Öyle aşılar da vardı.
Başka nereden yapıyorlardı?
Hiçbir yerden, sadece koldan ve ağızdan damlalı.
O zaman
İki koldan değil mi?
İki koldan da yapıyorlardı.
evet.
Bir de ağızdan yapıyorlardı damlalı. Ağzına damla damlatıyorlardı.
Hı.
Doğa hiç ağlamadığı için.
Benim ağızdaki damlam mı?
Evet, onun gibi.
Doğa hiç ağlamadığın için.
Ama benimki sıkmalı değil.
Doğa duymuyor musun beni ya? Ben kendi kendime mi konuşuyorum burada?
Evet aşkım.
Doğa.
Kendi kendime konuş.
Evet ya. O zaman doğru dondurma almaya.
Baba gökkuşağı istiyorum.
Dondurma almaya.
Gökkuşağı buz.
Tamam, seçersin sen
Buzlu mu?
Evet.
kendin.
Evet.
Buzlu istiyorum.
Belki fikrin değişir gittiğinde.
O zaman oley yapalım mı? Yes.
Yes.
Hadi gidelim o zaman, olur mu?
Baba ya kapat şu telefonu, canım sıkıldı öyle.
Doğa. Doğa Eliz. Aşıdan sonra nereye geldin?
Marketten dondurma almaya. Bak buraya çadır gelmiş bak.
Dondurmaya. Hak ettin mi dondurmayı?
Aa, bizim buraya çadır geldi. Evet.
Hani?
Bak.
Otomatik.
Aa, otomatik mi? Hadi gel bakalım. Gel bakalım şöyle.
Neredeydi dondurma benim anne?
Gel önce dondurma bölümüne bakalım. Karpuz da gelmiş Doğa. Hadi gel. Geç bakalım. Dondurma bölümü nerede? Bir sonrakinde. Evet. Sadece dondurma mı alacaksın?
Evet.
Hoş bulduk. Ne haber? İyiyim, sağ ol. Doğa.
Baba, hani şöyle çubukta çikolatalı dondurmalı alıyor ya, ondan alacağım ben.
Hı. Hangisinden?
Vardı ya. Aa, bitmiş mi?
Nasıldı? Bakalım bir dolaba.
Sade dondurma mıydı senin dediğin?
Hayır, hayır değildi.
Çubuk gibi almıştık değil mi aşağıdan? Bak burada gökkuşağı varmış.
Nerede?
Bak burada.
Nerede görelim?
Gördün mü? Bak hemen önünde.
Aa, hadi alalım.
Başka ne alacaksın? Bir tane mi dondurma alacaksın?
Al, bir tane dondurma alacağım.
Kaç tane alacaksın?
Bak bak. Bu benim.
Evet.
Bu senin.
Oo. Pasta mı?
Bu da senin.
Tamam.
Bu da benim.
Tamam. 4 tane mi alacağız?
Çünkü ben bunu demiştim çünkü bu ikisini demiştim.
Tamam, o zaman o ikisini de alalım, olur mu?
Tamam.
Tamam, diğerlerini koyalım.
Ama bunlar senin için.
Tamam, sonra alırız. Kapağı da kapatalım.
Ay ben kapatamıyorum baba ya.
Tamam, yardım edeyim ben sana o zaman.
İki tane aldık.
Hadi gel.
Bir tane senin olabilir.
Başka ne istiyorsun?
İçecek istiyorum.
İçecek ne?
Sen şunları bir tut.
Tamam.
Bunu da tut.
Tamam, tuttum. O neymiş ya?
Bak.
Çilekli içecek.
Çilek içi.
Soğuk çay mı o?
Evet, soğuk çay. Pembe.
Başka?
Dondurma da. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Başka ne alacaksın? Aa.
Sadece bu ikisi.
Ama buraya güzel şeyler gelmiştir belki. Gel bakalım.
Oyuncak bölümünde var mıdır?
Bakalım şuradan gel.
Şuraya koymuşlar oyuncakları.
Aa bak deniz gözlükleri gelmiş Doğa.
Bakayım.
Deniz malzemeleri gelmiş, gördün mü?
Baba!
Hı.
Şöyle simit var benim aslı örümcek adam.
Evet, gördüm.
Baba şuna bak.
Evet. Çok güzelmiş değil mi Deniz yatağı? Ondan var ama bizde fileli hem de, değil mi?
Nasıl fileli?
Ortası fileli ya.
Evet de.
Hı.
Ben oyuncaklara bakacağım.
Bakalım hadi. Güzel bir şey var mı? Bakalım.
Baba bak. Kum yapmak için.
Evet. Şey mi? Kinetik kum mu?
Kinetik kum değil de şöyle bir süpürge gelmiş.
Evet. Süpürge de güzelmiş Doğa.
Elim dondu ya, buz gibi.
Bıraksaydım çıkarken alırdık. Doktor çantam var senin değil mi?
Aa, balık yakalamacı.
Evet.
Bunu da alalım denize giderken.
Tamam, olur.
Toplara bak. Top havuzu aldıktan sonra da bunu alalım.
Evet, top havuzu aldıktan sonra.
Süpürge. Anneme
Süpürgen var senin galiba.
yok benim süpürgem.
Emin misin?
Aha.
Tamam, alırız o zaman.
Annem ben başka zaman süpürgeyle Sonra ben geliriz, bunu alırız. İnşallah satılmaz.
Ha olsun, alırım ben sana. Aşı yerlerine acıyor mu Doğa?
Hayır. Bak.
Acımıyor mu? Oo, burada da varmış.
Sen böyle yaptığında ben Minecraft'lı dondurma aldım.
Ne onun markası?
Minecraft'lı dondurma aldım.
Bakabilir miyiz? Bakayım, çok güzelmiş ya dondurma.
Çivili, kakaolu, sütlü.
Minecraft ha?
Evet.
Çok güzelmiş.
Ama şuraları sade.
Olsun.
Bak bak, çivili, kakaolu, sütlü.
Kaç çeşit bu ya?
1, 2, 3, 4,
4 çeşit. Sen kaç yaşındasın?
3.
4. 4 yaş aşısı oldun ya şaşkın. Dondurmanı değiştirdin he.
6.
Başka ne alacaksın? Ondan yemiyorsun. Başka bir şey al bence.
Tam kayın bölgesi.
Çok güzel bir şeyler var burada, baksana. Lupo mu? Lupo da alabilirsin.
Bir tane de halledeyim.
O, olsa halle değil ama başka bir şey yok.
Evet.
Onu da yiyemezsin ama al olsun hadi. Cips o.
Bu kadardı.
Başka bir şey almıyor musun?
Hayır.
Tamam mı? Doğa yeter ama. Tamam, onları almıyoruz. Hadi gel.
Hadi gidelim.
Hadi ne aldın?
Dondurma aldım, bunu aldım, bunu aldım, bunu da aldım.
Oo, üçlü sakız. Hadi parasını ödeyelim.
Zaten.
Aha.
Eritti.
Atla Doğa. Açamadın mı? Hadi dondurma nerede? Çabuk.
Anneciğim kork.
Aa, onu kaldırır mısın yerden Doğa? Şunu. Ha?
Kaldıramam.
Kaldıramaz mısın? Teşekkür ederim Doğa. Doğa. Doğa.
Hı.
Ne demek istiyorsun şimdi? Aşılarını oldun. Dondurmanı da kaptın. Evet. Bir bay bay.
Daha çok aldık bir şey baba.
Evet. Bay bay diyelim mi arkadaşlara? Başka videoda görüşmek üzere.
Baba ilk defa market çektik bu videoyu.
Evet. Abone olmayı.
Tinte basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Evet Doğacığım, videonun sonuna geldik.
Abone olmayı, tinte basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.